Merhabalar, ben Doktor Ömer Önder. Sizlere ofis ergonomisinden söz etmek istiyorum. Birçoğunuz mutlaka duymuşsunuzdur ofis ergonomisi kavramını. Duymayanlar için bir kez daha hatırlatmak isterim. Aslında işe ergonomiden başlamak lazım. Kişinin yaşadığı ortamla uyumlu olması veya yaşadığı ortamın kişiye uygun hale getirilmesi bilimine ergonomi diyoruz. Çalışma ortamı veya ofis lokalinde baktığımızda da tanımı şöyle değiştirebiliriz. Çalışma ortamının çalışana uygun hale getirilmesi bilimidir ofis ergonomisi. Masa başında saatlerce çalışmak durumundayız, zorundayız. Bedenimizin hiç istemediği bir durum bu. Ve bu saatlerce çalışmanın sonucunda bedenimiz hem yoruluyor hem de ciddi sakatlıklarla baş başa kalıyor. Peki bu zararları en aza indirgemenin yolu var mı? Var. İşte birçok bilim dalı ortaklaşa bu alanda çözümler üretmeye çalışıyor. Peki kimler risk grubunda? Tabii ki hepimiz, çalışan herkes risk grubunda. Ancak riski daha yüksek taşıyanlar, dikkat, obezler, kilomuz çok önemli. Gebeler, yeterince esnek olmayanlar, egzersiz yapmayanlar, motivasyonu düşük olanlar ve doğru nefes almayı bilmeyenler risk grubunda. Efendim, biraz da organlarımızdan söz edelim. Dedik ya, saatlerce masa başında oturmak zorundayız. İşte masa başında, özellikle bilgisayar ekranı karşısında tabii ki gözlerimiz çok yoruluyor. Efendim, dakikada on iki olan göz kırpma adedimiz bilgisayar ekranı karşısında beşe düşüyor. Gözlerimizde ciddi kuruluklar oluşuyor. Bu ciddi göz rahatsızlıklarına neden oluyor. Bunlarla ilgili küçük egzersizler yapabilir ve göz sağlığımızı koruyabiliriz. Bilgisayar ekranının nasıl konumlandığı çok çok önemli. Gözlerimiz çok çok değerli. Göz sağlığımızı korumak için minicik egzersizler yaparak ofiste uğradığımız, masa başında uğradığımız zararları en aza indirgeyebiliriz. Peki, hemen boynumuza geçelim. Tabii ki masa başında boynumuz uzun süre şu pozisyonda kalıyor. Bu zararlı mı? Evet. Boynun her bir derece öne eğilmesi omurgaya artı dört beş kilogram yük bindiriyor. E siz hesaplayın lütfen. En az on beş yirmi derece ile çalışıyoruz masa başında. Bazen bu otuz dereceye, kırk beş dereceye, elli dereceye kadar artabiliyor. Sonuç, omurganın taşıdığı ciddi yükler. Ayrıca gergin boyun sendromu dediğimiz bir sendrom vardır. Mutlaka birçoğunuz boyun ağrısı yaşıyorsunuz. Bu da maalesef masa başında uzun süre kalmamız nedeniyle oluşuyor. Geçelim omuzlara. Uygun olmayan masa yükseklikleri omuzlarımızı da gerçekten yıpratıyor. Peki dirsekler sürekli masaya dayalı, el bilekleri çok çok önemli. Dirsekte sinir sıkışmaları, tendon iltihaplanmaları çok çok önemli. El bileğinde özellikle median sinir dediğimiz bir sinirin el bileğinden geçen bir tünelin içinde sıkışması ellerimizde uyuşukluktan güç kaybına kadar birçok sıkıntıya yol açabiliyor. Ergonomik anlamda iyi tasarlanmamış ofislerin depresyon riskini ciddi bir şekilde arttırdığı saptanmış araştırmalarla. Ayrıca masa başında yanlış duruşumuz nedeniyle sindirim sistemimize de ciddi zararlar veriyoruz. Efendim hemen size bir iki çarpıcı rakam vermek istiyorum. Özellikle Amerika'da yapılan bir araştırmada masa başında uzun süre çalışmak nedeniyle oluşan sırt ve bel ağrısının tedavisi ve iş gücü kaybı anlamında yarattığı zarar neredeyse yirmi beş otuz milyar dolar civarında. Yine çok ilginç bir araştırma sonucu aktarmak istiyorum sizlere. Amerika'da yapılan bir araştırma, haftada on beş saat bilgisayar kullanan insanların yüzde ellisinde ilk on iki ay içerisinde ciddi omurga sakatlıkları görülmüştür. Yine bir başka araştırmada, ki bu araştırma yüz dört bilgisayar kullanıcısında gerçekleştirilmiş, bilgisayar kullanıcılarının yüzde doksanında boyun, omuz, dirsek ve bel rahatsızlıkları görülmüş. Efendim gördüğünüz gibi rakamlar, oranlar çok yüksek. O halde ergonomi kavramını veya ofis ergonomisi kavramını hayatımıza sokmak durumundayız. Farkındalıklarımızı arttırmak zorundayız. Ergonominin amacı bir, ruhsal ve bedensel travmaları en aza indirgemek. Kazaların, sakatlıkların, rahatsızlıkların önüne geçmek. Zaman ve enerjiden tasarruf ederek verimi en üst düzeye çıkarmak. Kısacası çalışanın sağlıklı, mutlu ve verimli olması adına çalışmalar yapmaktır. Peki bu alan bu anlamda çalışmalar yapıyor.
E bizlerin kilosu farklı, boyu farklı. Bu anlamda bir standart oluşturmak mümkün mü? Değil. O halde bizlerin ne yapması gerekiyor? Uyumlanma yeteneğimizi arttırması gerekiyor. Yani daha esnek, daha uyumlu, istiyap haddi, yüklenilebilirliği daha yüksek çalışanlar olmak durumundayız. Bunun yolu ne? Sağlıklı beslenmek, ofisimizde yapabileceğimiz küçük egzersizler ve işimize, yaptığımız her işe motive olmak. Ve en önemlisi anda olabilmek. Konsantre olup anı yaşayabilmek. Sağlıklı ve verimli çalışmalar diliyorum.